Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Senden Önce dizisinde Alp Navruz'a bomba partner kanalın Kanal D'nin D Medya e, imzalı dizisi Senden Önce'nin ilk kadın başrol oyuncusundan Merve'ye kimin hayat vereceği merak konusuydu. Senden Önce dizisi için Alp Navruz'un D Medya ile el, el sıkışmasının ardından ilk başrol kadın oyuncusu da belli oldu. Güçlü oyunculuğu ve etkiciliği, güzelliğiyle beğeni toplayan ve aydınlık kevler, kevlerle tiyatro sahnesinde de seyirciden tam not alan Sinem Ünsal Senden Önce'nin Merve'si oldu. Yeni yıl itibariyle sete çıkacak olan dizide Sinem Ünsal, Alp Navruz'un hayat verdiği Hakan Dağıstan karakterinin eşi Merve'yi canlandıracak. Feride e, Kaytan'ın yöneteceği dizinin sahrası da yakında belli olacak. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.